Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Do Kürdi makamının aldığı arızaları, tüm notaları ve mandal şekillerini sizlere tanıtmış olacağım. En alt sesten başlıyorum. Re bemol, mi açık bemol, fa natürel, sol altı mandal kapalı natürel, la altı mandal açık bemol, si bemol, do karar sesi altı mandal kapalı natürel şekilde. Re bemol, mi bemol, fa natürel, sol natürel, la bemol, si bemol, do natürel, re bemol, mi bemol, fa, sol natürel, la bemol, si bemol, do, re bemol, mi bemol, fa, sol, yukarısı da la bemol şeklinde tamamlanmış oluyor. Bu şekilde ayarladığınızda bütün Do Kürdi makamı şarkılarını rahatlıkla çalabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.